Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle son araştırmamızı, yani Türkiye geneli genel, genel gündem araştırmamızın Nisan ayı birinci etap raporunu sizlerle bugün konuşmak için yayındayız. Sevgili dostlar, araştırmamızı e, anlatmadan evvel iki hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz biz bu araştırmaları Avrasya Anket YouTube kanalının ve yirmi üç derece T V YouTube kanalının gelirleriyle finanse ediyoruz ve katıl aboneleriyle finanse ediyoruz. Daha çok da katıl abonelerinin e, bizim anket yapabilmemiz için e, dayanışmamıza koydukları katkıyla yapıyoruz. Bunun için sizden özel iki ricam var. Birincisi hiçbir maliyeti e, olmayan abonelik meselesi. Lütfen yayınımızı izleyen herkes abone olarak izleyebilir ise çok mutlu oluruz. Hemen şu alttaki abone ol e, yazısına tıkladığınız anda abone oluyorsunuz. Bu kadar kolay. E, ikincisi, eğer imkanınız varsa katıla tıklayarak e, yahut e, göremiyorsanız katıl butonunu e, açıklamalardaki e-bülten linkine tıklayarak bizim e-bültenlerimize abone olabilirsiniz. E-bültenimize katılı tıklayarak abone olan yahut linki tıklayarak abone olan herkesi, herkese e-bültenlerimizi mail yoluyla gönderiyoruz. Bu anketimizin e, tam metnini de mail yoluyla görmek isteyenler lütfen katıl abonesi olsunlar diyelim ve anketimizden bazı konuları paylaşmaya başlayalım bence. Şuradan hemen sanırım görebiliyorsunuz. Bir büyüklüğünü kontrol edeyim. Biraz daha sanki şöyle yapsam nasıl olur? Evet, böyle daha iyi. Ben olmasam da sonuçta sesimi duyuyorsunuz. O yüzden böylesi bence daha iyi. Ee, böyle paylaşmaya devam edelim dilerseniz. Nisan iki bin yirmi bir genel gündem raporumuz. Künyesini okuyalım. on bir on dört Nisan iki bin yirmi bir tarihleri arasında bin dört yüz altmış kişi ile e, K A T I, yani bilgisayar destekli telefon görüşmesi yöntemiyle yapıldı. yirmi altı il ve bunlara bağlı ilçe ve kırsal köyler ve mahalleler arandı. Araştırmamızın finansmanını dediğim gibi Avrasya Anket YouTube kanalı ve yirmi üç derece YouTube kanalının gelirleriyle finanse ediyoruz. Araştırmanın koordinasyonu, e, koordinasyonunu ben yaptım. Ee, sorulardan isterseniz hızlıca başlayalım. Çok vakit kaybetmeden. Her zaman sorduğumuz sorulardan bir tanesi, Recep Tayyip Erdoğan tekrar aday olursa, Cumhurbaşkanlığına tekrar aday olursa ona oy verir misiniz diye sorduk. Kesinlikle oy vermeyeceğim diyenler yirmi dokuz nokta üç.
pardon kesinlikle oy vereceğim diyenler yirmi dokuz nokta üçe düşmüş. Son dört ay içerisinde üç puan kaybetmiş bu alanda Recep Tayyip Erdoğan. En baştaki sarı Ocak, siyah sütun Şubat, e, ortadaki mor sütun on beş Mart, diğeri beyaz sütun, griye benzeyen sütun otuz bir Mart, sondaki pembeye benzeyen ya da ne derdi eskiler yavru ağzı dedikleri renge benzeyen bugünün sonuçları. O, oradan okuma yaptığımızda kesinlikle Erdoğan'a oy vermem diyenler yüzde kırk dokuz. Diğerleri kararsızım, cevap vermek istemiyorum diyen yaklaşık yüzde yirmi ikilik seçmen içerisinden Erdoğan yüzde yirmi birinin oyunu almaz ise, yani yüzde yirmi ikinin yüzde yirmi birinin oyunu almaz ise bir daha Cumhurbaşkanı seçilmesi mümkün gözükmüyor. Yani e, dediğim gibi daha doğru ifade etmem lazım. Her yüz kişiden yirmi ikisi Erdoğan'a oy verme konusunda kararsızım ya da diğer adaylara bağlı demiş. Bu yirmi iki kişinin yirmi birinin oyunu alması lazım Erdoğan'ın tekrar seçilmesi için. Bu matematiksel olarak mümkün gözükse de siyasi olarak asla mümkün olmayan bir şey. O yüzden sadece o grafiğe bakarak bile, yani sadece şu grafiğe bakarak bile Erdoğan'ın bir daha seçimi kazanma şansı kalmadığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Hükümet ve Cumhurbaşkanı'na güveniyorum. Pandemi bittiğinde ekonomik krizi bitireceklerdir ifadesine katılıyor musunuz? Bu soruyu üçüncü soruşumuz. İlk sorduğumuzda yani on beş Mart'ta, yani bundan bir ay önce otuz nokta beşi evet bu hükümet pandemiden sonra ekonomiyi düzeltebilir diyormuş. yüzde elli dört nokta yedisi yani yüzde elli beşi de hayır bitiremez diyormuş. Şimdi bitirebilir diyenler yirmi dört, bitiremez diyenler elli dokuz olmuş. Hükümete ekonomi konusunda güven ve Erdoğan'a ekonomi konusunda güven neredeyse bitmiş sevgili arkadaşlar. Neden sizce böylesine dramatik bir düşüş var? Bir anda yirmi sekizden yirmi dörde düşüş var. Muhtemeldir ki Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasıyla birlikte oluşan o güvensizlik havası insanlara Erdoğan'ın pandemiyi, pandemiden sonra ekonomiyi düzeltme gibi bir derdi yok dedirtti.
Aynı şekilde pandemiyle ilgili de A K P kongreleri bence çok büyük kırılma yarattı. Orada da insanlar hükümetin aslında pandemiyle mücadele etmek gibi bir gündeminin olmadığını düşünmeye başladılar. Bu iki konu Erdoğan hükümeti açısından bence son derece kritik konular. Devam edelim. Türkiye'de bir ekonomik kriz olduğunu düşünüyor musunuz sorusu. Son bir ayda beş puan, son pardon son bir ayda on bir puana yakın artmış. on puandan fazla artmış ekonomik kriz olduğunu düşünüyorum diyenler. Bu da gene kur atağıyla ilgili olsa gerek sevgili dostlar. Devam edelim. Cumhurbaşkanlığı seçimine sadece Mansur Yavaş ile Recep Tayyip Erdoğan katılırsa sizce hangisi kazanır diye sormuşuz. Erdoğan kazanır diyenler yirmi dokuzda, Mansur Yavaş kazanır diyenler hızla artmış, kırk dört buçuğa gelmiş. Ortada geçer diyenler on beş, bilmiyorum diyenler on bir. Yani kazanma umudunda da Mansur Yavaş'ı destekleyen muhalifler Erdoğan'ı destekleyenlerden oldukça yüksek bir motivasyona sahip. Gelelim diğer isimlere. Ekrem İmamoğlu ile Erdoğan arasında olursa sizce kim kazanır demişiz. Erdoğan kazanır diyenler yirmi sekiz nokta ikiye düşüyor. İmamoğlu kazanır diyenler otuz yediden kırk üç nokta üçe çıkmış. İmamoğlu'nun son iki ay içerisinde, son iki, daha doğrusu son bir ay içerisinde bir Kanal İstanbul ile ilgili, iki İstanbul'da yapılan metrolarla ilgili muhtemelen, öyle tahmin ediyorum, ciddi bir yükselişi var. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu bir an Erdoğan ve medyası hiçbir şey yapmayan ve sadece konuşan adam olarak lanse etmişti ve seçmen bunu yemişti ilk başlarda. Sonradan seçmen ve medyada da artık iyice görünür oldu. Ekrem İmamoğlu'nun hizmet ettiği, hatta yıllardır yapılamayan işleri yapmaya başladığı, birçoğunu bitirdiği anlaşılınca Ekrem İmamoğlu ile ilgili algı da düzeldi. Ekrem İmamoğlu da biraz polemiklerden kaçmaya başladı. Evet, Kanal İstanbul'u polemik olarak saymıyoruz. Ee, Kanal İstanbul çünkü Türkiye'nin en en büyük, en yakıcı gündemlerinden birisi bence. Ve bütün Türkiye'yi ilgilendiren en önemli gündemlerden bir tanesi. Bu yüzden bu Kanal İstanbul tartışmasıyla da birlikte Ekrem İmamoğlu'nda müthiş bir yükseliş var. Devam edelim.
Ekrem İmamoğlu ile Erdoğan sadece ikisi katılırsa hangisine oy verirsiniz sorusu var. Ocak'ta aradaki fark on puanken bugün aradaki fark on sekiz puana çıkmış arkadaşlar. on sekiz puana çıkmış aradaki fark. Ekrem İmamoğlu yaklaşık on sekiz puan kadar fark atıyor. Peki oradaki mor ve gri sütunlar nedir? Kararsızım ve ikisine de oy vermem diyenler. Bu da yaklaşık yüzde yirmi bir, yirmi nokta dokuza tekabül ediyor. Yani Erdoğan'ın tıpkı Cumhurbaşkanı olursa oy vermem, e, oy verir misiniz sorusundaki kararsız ve oy kullanmam diyenlere baktığımızda yirmi ikide yirmi birini alması gerektiği gibi burada da yirmi bir puanın yirmisini alması gerekiyor. Ekrem İmamoğlu'na karşı seçim kazanmak için kararsızım diyen her yirmi bir kişiden yirmisinin oyunu alması gerekiyor ki bu da hiç mümkün gözükmüyor. Gelelim Mansur Yavaş ile Erdoğan'a. Hemen hemen aynı tablo. Burada da yirmi bir buçukluk bir, yirmi bir buçukluk bir, e, kararsızlar, e, durumu var. Bu yirmi bir buçuğun on dokuz buçuğunu alması gerekiyor Erdoğan. Bu yirmi bir buçuğun on dokuz buçuğunu alırsa ancak kazanabiliyor. Yani kararsızım diyen her iki yüz on beş kişiden yüz doksan beşinin oyunu Erdoğan'ın alması gerekiyor. Böyle bir ikna kabiliyeti dünyada hiç kimseye nasip olmadı. Hatta bu derece yüksek ikna kabiliyeti uhrevi kişilere bile nasip olmadı. Öyle olsaydı bütün dünya tek dinden olurdu örneğin. O yüzden bu kadar yüksek oranda ikna edebilmesi mümkün gözükmüyor hiç kimsenin. Kendinizi hangisine yakın hissediyorsunuz? Önce Meral Akşener'den başlayalım. Bu soruyu niye böyle sorduğumuzu birkaç kez daha açıkladım ama ilk kez izleyen arkadaşlar var ise onlara da açıklayalım. Şimdi soruyorlar hangisine oy verirsiniz? Recep Tayyip Erdoğan'ı bir tarafa koyuyorlar. Geri kalan altı yedi tane muhalefete ayrı ayrı koyuyorlar. Sonra Erdoğan otuz yedi, Erdoğan'ın en yüksek, en büyük rakibi yirmi üç aldı diyorlar. Öyle olunca ortada bir yanılsama oluyor. Öyle sormak yerine böyle sormak daha mantıklı, karşılıklı, birebir sormak. Onun da ötesinde arkadaşlar biz parti liderlerini koyup oy Erdoğan'a, Erdoğan'la ikisi yarışırsa hangisine oy verirsiniz dediğimizde seçmen, yani ankete katılan bunu tam olarak algılayamıyor. Bizim ne niyetle sorduğumuzu. Onun kafasının arkasında hep şu oluyor. Ben Meral Akşener'i sormuşum onu ama onun arkasında, kafasında şu oluyor. E benim partim de aday çıkartacaktır. O yüzden ikisine de yakın değilim şıkkını söylüyorlar. Yani ikisine de oy vermem şıkkını söylüyorlar. Burada biraz daha elemiş oluyoruz onu. Hangisine daha yakınsınız diye sorduğumuzda o yanılsamayı, seçmenin yanılmasını ve bizi yanıltmasını mümkün olduğu kadar engellemiş oluyoruz. O yüzden burada çatı adaylık ya da ikinci tur sonucuna yakın sonuçlar elde etmiş olduğumuzu düşünüyoruz. O yüzden parti liderleriyle ilgili soruyu böyle soruyoruz. Hangisine daha yakın hissediyorsunuz sorusunda Erdoğan'a yakın hissediyorum diyenler otuz yedi, Akşener'e yakın hissediyorum diyenler kırk dört, İkisine de yakın değilim diyenler on dokuz. Bakın Akşener'e yakınlık son bir ayda değişmiş mi? Değişmemiş. Peki Erdoğan'a yakınlık değişmiş mi? Azalmış. Erdoğan'dan doğrudan Akşener'e gitmemiş ama ikisine de yakın değilim şıkkına kayma olmuş. Bunu biraz sonra tekrar açıklayacağım size. Diğer sorularda da var. Bu önemli bir detay. Bunu lütfen kaçırmayın. Bakın bu da Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili tablo. Burada da Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir yükseliş yok. Hep kırk sekiz bandında. Ama Erdoğan'daki düşüş sürekli olarak ikisine de yakın değilim diyenleri yükseltmiş. Anladınız mı? Burada Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili söylememiz gereken bir şey var. Niye bu derece yüksek çıkıyor? Çünkü C H P seçmeni Erdoğan'a karşı tulum şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın hissediyor. İYİ Parti seçmenlerinin tamamına yakını Erdoğan'a karşı Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın hissediyor. Ee, H D P seçmenlerinin neredeyse tamamı Kemal Kılıçdaroğlu'nu daha yakın görüyor. Orada ikisine de yakın değilim diyenler A K P'den vazgeçen seçmenler, M H P'den vazgeçen seçmenler, bir miktarı Deva ve Gelecek Partisi'nin seçmenleri ve onlar henüz karşı tarafa geçmemiş. Peki şimdi burada bir bakalım. Erdoğan kaç? otuz altı. İkisine de yakınım de-, yakın değilim diyenler kaç? on beş. Toplarsan ne yapıyor? elli bir. Küsuratları topla elli bir buçuk. Yani Erdoğan'ın burada seçimi kazanabilmesi için ona yakın olmadığını söyleyen her on kişiden dokuzunun oyunu alması gerekiyor. Gönlünü yapması gerekiyor. Bu da çok mümkün gözükmüyor. Devam edelim. Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş. Bakın Mansur, Mansur Yavaş'la birlikte sorduğumuzda Mansur Yavaş da Kemal Kılıçdaroğlu'yla hemen hemen aynı yakınlıkta. Oradaki bir puanlık bir kayıp muhtemelen H D P seçmenlerinden gelen kayıp. Ama Erdoğan bir anda otuz beş buçuğa düştü.
Erdoğan gene orada, bakın ikisine de yakın değilim diyenlere karşı, daha doğrusu ikisine de yakın değilim diyen tarafa oy kaybetmiş. Erdoğan her yerde oy kaybediyor. Burada rakam ne? otuz beş buçuk. Karşı ne? on altı. Aynı şekilde Erdoğan'ın burada da kendisine yakın olmadığını söyleyen her on kişiden dokuzunu ikna etmesi gerekiyor. Erdoğan'ın tekrar seçilmesinin ne kadar zor olduğunu matematiksel olarak size anlatmaya çalışıyorum. O yüzden bu ikisine de yakın değilim, ikisine de oy vermem diyenlerin tablolarına bakıyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi Erdoğan'ın asıl en çok zorlanacağı noktaya. Ekrem İmamoğlu Erdoğan kıyaslamasında Erdoğan'a yakın hissedenler otuz yedi. Mansur Yavaş'a göre bakın şöyle otuz beş buçuktan otuz yedi nokta ikiye çıkmış. Yani yaklaşık iki puan kadar, bir nokta yedi puan Erdoğan Ekrem İmamoğlu'yla kıyaslandığında Mansur Yavaş'a göre e, sempati oranını artırıyor. Fakat işte bu H D P etkisi arkadaşlar. Mansur Yavaş kırk yedi nokta yedi iken Mansur Yavaş'a yakın hissedenler, Erdoğan'ın karşısında Ekrem İmamoğlu'na yakın hissedenler hep elli bir elli iki bandında. Bu da neyi gösteriyor bize? C H P ve İYİ Parti seçmenleri aday çok ters bir aday olmadıkça fire vermeyecek. Ama H D P seçmeninin oyunu alabilen sadece iki kişi var. Yani tamamını alabilen iki kişi var. Birisi Kemal Kılıçdaroğlu, birisi Ekrem İmamoğlu. O açıdan en şanslı aday da bence bu ikisi. Fakat benim de aklıma şöyle bir şey geliyor. Niye birisi Cumhurbaşkanı adayı, birisi Başbakan adayı olmasın? Aslında ikisini birden aday edebiliriz. Öyle değil mi? Birisi Cumhurbaşkanı, birisi Başbakan adayı olabilir. Çünkü bu sistemde muhalefetin vaadi zaten esasen başbakanlık vaadi. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme ve sembolik cumhurbaşkanlığına, törensel cumhurbaşkanlığına döneceğiz. Ne demek? Biz aslında bir başbakan seçtireceğiz demek. O zaman pekala bütün partiler için bu geçerli. Bir cumhurbaşkanı adayı, bir başbakan adayı çıkartabilirler. Başbakan adayı resmen olmayacak, yani kağıt üstünde olmayacak. Ancak fiilen o kişiyi, bu kişi bizim başbakan adayımızdır diye tanıtacak muhalefet partileri. O yüzden her muhalefet partisi en güçlü iki adayıyla çıkabilir. Örneğin Meral Akşener çıktı, dedi ki ben Cumhurbaşkanı adayıyım. Ve ben Cumhurbaşkanı olursam benim partimin başbakan adayı kim olsun? Koray Aydın olsun. Aytun Çıray olsun ya da daha sağa yakın olacaksa. Artık o stratejiye bağlı. Bu şekilde çıkabilirler.
C H P çıkıp benim Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan adayım Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Tunç Soyer, hangisini daha popüler buluyorsa, hangisini C H P'yi yönetmeye daha layık buluyorsa, hükümeti yönetmeye daha doğrusu daha layık buluyorsa bunları anlatarak bu şekilde bir takımla seçime girebilir. Pekala Deva Partisi benim Cumhurbaşkanı adayım ilk turda Abdullah Gül, Başbakan adayım Ali Babacan diyebilir. Böylece liderlerin milletvekili olamama, Cumhurbaşkanı adayı oldukları için milletvekili olamama ve gruplarında zorluk yaşama ihtimali de parlamenter sistemde ortadan kalkmış olur. Bence bu formül üzerinde konuşulması gereken bir formül. Devam edelim en çok beklediğiniz konuya. Oy oranları. Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sorduk. Kararsızlar dağıtılmadan önce AK Parti yirmi beş nokta sekiz, C H P yirmi bir nokta altı, İYİ Parti on nokta dört, H D P sekiz, M H P altı, Gelecek ve Deva Partileri iki nokta dört, Saadet Partisi bir nokta dört, diğer partiler bir nokta üç, kararsızlar yirmi nokta yedi. Peki bu kararsızların içerisinde oy kullanmayacağım diyenler de var. Onu da söyleyeyim. Gelelim bugün seçim olsa kararsızlar dağıtıldığında oluşacak tabloya. Adalet ve Kalkınma Partisi otuz iki buçuk, geçen aya göre yaklaşık bir buçuk puan oy kaybı var. bir puan kadar oy kaybı var. C H P yirmi yedi, yaklaşık bir puanlık oy kazancı var. İYİ Parti on üç nokta bir, yaklaşık sıfır nokta yedilik bir oy kaybı var. H D P on nokta bir, geçen aya göre sıfır nokta dörtlük bir oy kazancı var. M H P yedi nokta altı, geçen ayla hemen hemen aynı. Gelecek ve Deva Partileri geçen ayla hemen hemen aynı durumdalar. Çünkü artık buradan sonrası hata payı içerisinde olduğu için buradan sonrasını çok iddialıyız diyemediğimiz oy oranları. Saadet Partisi de bir nokta sekiz oranında çıkmış. Sevgili dostlar, bu tablo böyle olursa ne olur? Onu da konuşalım. Bu tablo böyle olursa A K P ve M H P, yani Cumhur İttifakı yüzde kırk gibi bir oy oranı alır. Ve bu oy oranlarıyla zaten dar bölge, daraltılmış bölge mümkün değil. Onu söyleyeyim. Çünkü bakın A K P yüzde otuz iki buçuk, M H P yedi nokta altı. Ne yaptı? kırk nokta bir.
Peki Millet İttifakı'na bakalım. Saadet Partisi'ni de saymayalım üstelik. Hani Saadet Partisi'ne Deva, Gelecek, Saadet, Demokrat Parti. Demokrat Parti'yi de saymayalım. Demokrat Parti de e, bu yeni partilerle ittifak yaptı diyelim. Olmaz da. Hani diyelim, biz öyle diyelim. C H P ve İYİ Parti'nin yekten sadece iki partinin oyu kırk nokta dördü bulmuş. Yani A K P ve M H P toplamını geçmiş. A K P ve M H P toplamını geçmiş. Peki dar bölge, daraltılmış bölge neyi sağlıyordu? Birinci olan parti ya da ittifaka avantaj sağlıyordu. Doğru mu? Doğru. Hadi diyelim ki burada hata payı A K P'nin lehine gelişti. iki iki buçuk puan A K P fazla alıyor bundan. E peki o zaman şunu da düşünmek lazım. Dar bölge olduğunda örneğin İstanbul, Ankara, Adana, Antalya, Mersin, Muğla, Aydın, İzmir, Manisa gibi yerlerde, Denizli gibi yerlerde, Bursa gibi yerlerde H D P'nin kimisinde yüzde dört, kimisinde yüzde on oyu var. H D P seçmenleri dar bölge sisteminde hiç kazanamayacak kendi adaylarına mı oy verir? Dönüp Cumhur İttifakı'na mı oy verir yoksa dönüp Millet İttifakı'na, C H P'nin adaylarına mı oy verir? Sistem çok basit. Dar bölge, daraltılmış bölge bu oy oranlarıyla getirilemez. Getirilirse muhalefet ezer geçer. A K P ile M H P'nin esamesi okunmaz. M H P tabela partisine döner. A K P'nin de oradan alacağı maksimum iki yüz milletvekili olur. O yüzden sevgili dostlar enseyi karartmaya hiç gerek yok. O yüzden sevgili dostlar pesimist yorumlara hiç gerek yok. Rehavete de elbette gerek yok. Rehavete kapılmıyoruz, oyumuzu kullanıyoruz. Sonra da sandıklarımızı sandıklarımızda ıslak imzalı tutanakları alana kadar terk etmeyip A K P ve M H P'ye bir hile şansı bırakmıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.